Şimdi sizlerle beraber hem çay yapacağız hem de krank rulmanlarına geçeceğiz. Öncelikli olarak krankımızı dün, dün gece atmıştım buzluğa. Evet, burada poşetli bir şekilde buzlukta. Bu buzdolabıyı kullanmıyorum çünkü çok fazla ses çıkartıyor. Güzel. Suyumuzu doldurduğumuzu. Burada makine çalışıyor, kusura bakmayın. Yakacağız altına. Rulmanlarımızı atmıştık buraya. Burada ısınsın diye. Rulmanlarımız da bunlar. Buradaki rulmanları ateşe yaklaştırmadan en iyi ısıtma yöntemi ben böyle olduğunu düşünüyorum. Sadece burası ısınacak. Böylelikle. İşte böyle. Daha iyi. Böylelikle hem çay yapmış olacağız, hem de krank rulmanlarını ısıtmış olacağız. Böylelikle doğalgazdan da tasarruf etmiş olacağız. Şimdi çayımız kaynadı. Büyük ihtimal bunlar kırk beş elli dereceye vardığını düşünüyorum. yüz derecede su kayna, su kaynıyorsa eğer. Şimdi bu işlemi burada halledeceğiz. Araya şöyle sokarak bacaklarımızın arasına alıp vuracağız buraya. Tabi her yerde bir şey olunca bunu şuraya takacağız. Hadi bakalım, tek de girer belki umarım. Evet, tek de girmedi. Böyle sabitlemiş olduğum bir şeyi şuraya tutup vuracağız çekiçle. Biraz daha sokarsam iyi olacak gibi. Bakın çakılıyor harbi harbi. Evet. Malzemeyi çakmış bulunuyorum gayet güzel bir şekilde. Evet, çok da güzel dönüyor. Şimdi ötekini getirip ötekini de aynı şekilde deneyeceğiz.
Gördüğünüz gibi malzemeye hasar vermeden çok da güzelce oturttuğumu düşünüyorum. Suyumuz da hala burada kaynıyor. Bitecek. Kapatayım da üzerine çay atalım. Şurada da çayımız vardı. Evet. Şimdi öteki parçaları birleştirmeye geçelim. Tekrardan özür dilerim. Ortalık birazcık karışık. Toplayamadım bu arada ortalığı. Her şeyi, her şeyi sıfırdan yaptığım için. Karterlere saplamaları takıyorum ama takmadan önce bir tane şöyle bir ilacım var. Böylece deneyeceğim. Çünkü çıkmasını istemiyorum. Bu da sertleştirici gibi bir şey oluyor yani. Bunları buraya değil. Dört tane içine şöyle sıkacağım malzemeyi. Şöyle. Şöyle doğru düzgünce koyalım. Isınsın, genleşsin böyle. Böyle bir düzenek yaptım. Bunun içine koyacağım karteli. Bakalım bir oturacak mı? Evet. Şu anda tam sıfıra sıfır oturdu malzeme. Çok sıcak. Evet. Gördüğünüz gibi malzemeyi hiçbir şekilde zorlamadım.
Çok da güzel şu an kaymak gibi dönüyor. Çok da güzel giriyor içeriye doğru. Büyük ihtimal e, bunu saplama olayı da ben şu malzemenin yan taraflarını şöyle vurduğum için büyük ihtimal o yüzden dolayı şişti. Bu arada bunu takarken de şunu bahsetmek isterim. Ben bu krankı buzdolabına atmıştım. Bunları da ısıtmak için çaydanlığı kulburu kullanmıştım. Ee, tabii Facebook gruplarıyla da iletişim halindeyim. Çünkü bazı malzemeler bulunmuyor. Şu orijinal kartel gibi. Gidiyoruz ikinci el alıyoruz. Bu tür şeyler alıyoruz yani. Ondan sonra gelip takıyorum. Ee, şey oldu. <laughs> Biri, biri yazmış ki, anlattım tabii ki de, buzdolapta bir gün beklettim dedim buzlukta. Bana aynen şunu yazdı. Çok da güzel girdiği için ben bunu tekrar geri çıkartacağım çünkü ilacını sürmeyi unuttum. Ee, Crank diyor üşümüştür diyor. Tabii ben de ee, tabii ee, yani yapılacak malzemelerin e, ben canlı olduğuna inanırım yani. Bir şeyi üzersen o da seni üzer. Ben böyle motosikletler, arabalar, bilgisayar ve bir türlü çalışan bütün malzemelerin yani bir canlı olduğuna inanırım yani. Ruhları olduğuna inanmam ama canlı olduklarına inanırım. Bir şeyi üzersen ya da bir şeyi sıkarsan o da aynı şekilde geri tepki vereceğini inandığım için klavye olsun, mouse olsun, bilgisayar olsun, motosiklet, araba, bu tür şeyleri üzmem. Yani temizlerken de sana ne olmuş gibi bu tür şeylerle e, severim. Yani temizlerim. Bir size otuz dakikalık şarja bıraktım. Şarja bırakmışken de burasını yapayım dedim. Bu arada gayet güzel bir şekilde dönüyor. Herhangi bir sorun yok.
Yani gayet güzel bir şekilde oldu. Civatalarını sıktım. Sıkmadan önce hepsine ilaç yaptım. Bir şunun civatası farklı. Burada e, yani orijinal olmasına rağmen içinin olduğunu birazcık ufak yapmışlar. Ufak yaptıkları için de öyle duruyor. Bu arada e, kartelimiz maşallah öpüyor. Yani herhangi bir sıkıntı yok hiçbir tarafında. En azından benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi e, silindir ve pistonumu takacağım. Evet, böyle. E, çok güzelce girdi, evet. Kimisi ıs-, ısıtarak sokuyor bu malzemeyi neyse. Bunu, bunu hiç anlamış değilim. Hı. Burası tam oturmamış. Birazcık çıkartalım yukarıya doğru. Bir kere daha malzemeyi. Hı. Gayet güzelce oturdu yerine. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi motorumuz hazır tamamen. Üst kapağını taktım. Silindirimiz, crank, e, kolu, kolumuz hazır. Şimdi ben burada e, debriyaj ve e, manyetayı takarsam ben bunu takmakta zorlanabileceğim motora. İlk önce bunu motoru tutturalım. Ondan sonra motorun üzerinde egzozumuz hazır. Egzozumuzu takalım. Manyetimizi takalım ve debriyajımızı takalım. Şimdi motoru sabitledim. Bu arada karbüratörün, karbüratörün bu yakasından karbüratörün bu yakasından hava verdiğimde içeriye, burası değil öteki taraf hava kaçırıyor. Bu arada, bu arada bu olmadı bu motor. Rolanti falan da tutacağını da zannetmiyorum. İnşallah umduğum gibi değil de ummadığım gibi olur. Rolanti falan tutar.
Şu an langur lungur döşedim gittim. Bağlantılarını yaptım. Evet, bu başarı. Evet, başardık sonunda. Zor da olsa yaptık. Üç contayı değiştirdim. Bu arada öteki yedek üç conta nerede? Nerede? Umarım bu evden kovulmayacağız. Şurada eski üst kapak. Heh. İşte eski contam burada. Bu eski conta. Şu anda kompresör hayvan gibi oldu. Atmıyor. Dur göstereyim size hatta. Gayet güzel yani. Gayet iyi oldu yani.